Merhaba hanımlar. Yine farklı örneklerle karşınızda birlikte çıkaralım. Her zamanki gibi yine mendilimle geldim hanımlar. Zincir çekiyoruz. sekiz adet zincir çektim hanımlar, bakın. sekiz adet zincir çektim. Çekmiş olduğum sekiz adet zincirin dibinden tutuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı adet zincir çektim. Tekrar altı adet yapmış olduğum zincirin dibine bandım. Bakın. Evet, bu şekilde. Evet. Tekrar sekiz adet zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı adet tekrar çekiyoruz. Ve yapmış olduğumuz altı adet zincirin dibine geri banıyoruz. iki, dört, altı. Bakın, evet. Tekrar sekiz adet zincir çekiyoruz. Dibine tutuyoruz. altı adet zincir. Geriye dön, geriye dönmüyoruz pardon. Dibine banıyoruz. Tek seferde kapatıyoruz bakın. Tekrar sekiz adet zincir. Mendile gelin hanımlar. Bakın şuraya mendilimizin dibine banalım. Ben alt tel yapmadım. Direkt modelle başlamak istedim bu kez. Bakın mendilimizin dibine bandık. Şimdi bir adet zincir çektim, geriye döndüm. Bak, bir adet zincir yapmıştık. Onu tekrar zincirimize banıyoruz. Bir adet zincir çek. Tekrar zincire ban. Bu şekilde çıkalım. Yuvalarda zincire banmıyoruz hanımlar. İçine banıyoruz. Bir zincir çek. İçine ban. Altı defa. Yuvamıza gelindik aynı şeyi yapalım. Aynı işlemi yapalım. Ne yaptık hanımlar? sekiz adet zincir yaptık ilk başta. sekiz adet yapmış olduğum zincirin dibinden tuttuk. altı adet daha yaptık. Bu yuvayı bandık. Tekrar aynı işlemleri tekrarladık.
Birer adet
Zincir çekip alttaki zincirlerimize banarak devam ettik, ilerledik. Sadece yuvamızda içine bandık. Yuvada zincirlere değil içine banarak altışar adet veya yedişer adet içini doldurduk ve bölümümüzü bitirdik. Şimdi koyu bir mor iple üst modelimiz için geliyorum hanımlar.
buraya banmış
Banmış olduğumuz zincirlerimiz vardı hanımlar. Birer adet yapıp banmıştık bakın. Onun içine banıyorum. Bakın tek sefer bandım. Tek seferde banıyorum ve bir, iki, üç, dört adet zincir çektim. Çekmiş olduğum dört adet zincirimizi başını bir iki kez aldım ve dört defa da çektim. Bandım ve dört defa da çektim ve içine yuva yapmak için dört, beş, altı adet zincir çekiyorum.
Bakın aynen bu şekilde yapacağız. Evet, şimdi tekrar kapatmak için tekrar dört zincir yapıyorum ve geriye iniyorum. Bakın. Şimdi tekrar dört zincir. Başını iki kez al. Banmış olduğumuz zincirlere banıyoruz. Tekrar dört defa da çekiyoruz. Yuva için altı zincir yap. Tekrar dön. İçine ban. Bakın bu şekilde. Kapatmak için dört zincir alıyoruz. Tekrar dibe zincire banıyoruz. Yani az önceki banıp banmıştık hanımlar, birer zincir yapıp banmıştık. Buralara banıyoruz. Bakın görüyorsunuz küçük küçük kabarıklar var burada. Onlara banacağız. Tekrar dört adet zincir, iki kez başını al. Evet. dört defa da çektik. altı adet zincir yap. Yuva için. Kapatmak için dört zincir. Bakın bir tane daha yapacağız hanımlar bundan. Yaprak yapacağız bir tane daha. dört zincir al. Başını iki kez dola. Tekrar zincire ban. Ve dört defa da çek. Yuva için altı zincir. Evet. Kapatmak için tekrar dört zincir. Tekrar dibine geldik bakın. Bakın. Gördünüz hanımlar. Şimdi bu bölümü de sadece ne yapıyoruz? Az önce ne yapmıştık zincire? Bir zincir yapıp banmıştık. Bu kez ne yapıyoruz? Banmış olduğumuz zincirlerin içine banıyoruz. Bak şu küçük kabarıklara banıyoruz hanımlar. Bir zincir yap, ban. Diğer bölüme bu şekilde ilerliyoruz. Bakın. Evet. Küçük yuvalara banalım. Diğer bölüme son bir kaldı. Evet. Şimdi bu yapmış olduğumuz modelimiz var bakın. Bakın şu yıldızın güzelliğine bakın. Şimdi aynı, aynısını buraya tekrarlayacağım. Aynı şekilde buraya geleceğim. Ve tekrar aynı bölümü buraya yapacağız. üç adet yıldızımız olacak hanımlar. Bunu tamamlayalım. Sonucu birlikte göreceğiz. Sonuncuyu birlikte yapalım. bir, iki, üç, dört zincir al. Başını bir kez dola. Zincire ban. dört defa da çek.
altı adet zincir çek. İçine yuvaya ban. Yuvaya, yuva yapacağız yani böyle bu şekilde. Tekrar kapatmak için dört zincir. Tekrar geriye dön. Zincire ban. dört zincir al. dört defa da. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir yap. İçine ban. Küçük yuva yapalım. Geriye kapatmak için dört zincir. Evet, iki tane yaptık. iki daha yapıyoruz. Ve modelimiz sonlanacak. Bu modeli beğeneceksiniz hanımlar. Umuyorum ki gerçekten biraz uğraştırabilir. Sonrasında değil, alt bölümü yaparken zincire banarken biraz uğraştırabilir. Olsun, uğraşsak da sonuç güzel olduktan sonra sıkıntı değil. Tekrar dört zincir aldık. Bandık. dört defa da çektik. Yuva için altı zincir aldım. Bandım. Tekrar dört zincir aldım, kapattım. Evet. Devam ediyoruz banarak. Bir zincir al, ban. Evet. Bir zincir alıp banıyoruz. Bu şekilde mendilimize iniyoruz hanımlar. Evet hanımlar, bakın modelimizin son hali bu. Çok farklı bir model çıkarttık hanımlar. Beğenirseniz bu modeli deneyin hanımlar. Tamamen sizin keyfinize kalmış bir şey. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.